Sabrın sonu selamet, sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya selamet. Felah mı onda felah, silah mı onda silah. Sen de kim oluyorsun asıl sabreden Allah. Sabır incecik sırat, murat içinde murat. Sabır hakka tevekkül, sabır hakka itimat. Sabırla pişer koruk, yerle bir olur doruk. Sabır, sabır ve sabır, işte Kur'an'da buyruk. Bir sır ki aşikare, avcı yenik şikare, yalnız yalnız sabırda çaresizliğe çare.